Ne ekmeği Mehmet amca bunlar?
Tam buğday, ekşi maya.
Fırın ekmeği olarak mı geçiyor?
Evet. Doğal olarak kurun ekmeği bu. Kendi kepenle öğütülmüş olarak buğday.
Sen bunun ununu kendin değirmende öğütüyorsun değil mi?
Evet. Kendim buğdayı temizliyorum burada. Götürüyorum değirmene. Değirmende yıkıyor, kurutuyor. Direktmen una veriyor. Kepekli olarak. Unun kepeği önemli.
Evet.
Vatandaşa hizmet.
Of.
Seviyorum da yani bu işleri yapmayı.
Sen halk adamısın Mehmet amca ya.
Allah'a billahi.
Kaç saat duracak şimdi bunlar fırında?
Şimdi bu 20-25 dakikada pişer.
Yenmeye hazır olur mu?
Hemen hemen. İşte bir tereyağı ister. Bol tereyağı. Yemesine doyulmaz. Az kaldı. Tereyağı da kendimiz çıkaracağız bundan sonra.
Of.
Keçilerden, koyunlardan. Doğumları yakınladı. Şöyle
Gördüm. Şu an tarlada yayılıyorlar.
tarlada yayılıyor koyunlarımız. Keçilerimiz de doğal yiyor, çalı. Abi şu ekmek yenilmem mi ya? Yenmem bu.
Yenmez mi ya? Tamamen doğal. Unundan buğdayına kadar.
Evet. Ya kendim ben atlan sürüyorum çiftleri. Bizim yerli az yamış olduğundan atlan sürüyorum.
Atla sürüyorsun.
Şimdi traktör girmiyor. Şimdi traktör zeti sürdüğü zaman ayışların kökünü kırıyor. Aynı senin kolunu kırmışlar.
Evet.
Onun da o da canlaşıyor. Şimdi köke geldiğinde tak çıkarıyor sabanı. Kara saban değiller evvela. Öküzlerle sürüyorduk biz. Şimdi atlarla sürüyorum.
Eski usul sürmeye devam yani.
Eski usul devam sürmeye.
Oraya da buğday ekiyorsun.
Buğday, arpa, ilaf, çavdar bunları ekiyorum ben elimden geldiği kadar.
Şöyle bir de fırınımızın içini gösterelim.
Bir de fırınımızın içini göstereyim de bakalım. Hamdi buyur. Şu boru az çekeyim ben.
Kaç tane ekmek alıyor Mehmet amca bu fırın?
40 tane normal.
40 tane normal ekmek.
Eğer sıkıştırırsam 45 tane ekmek çıkarıyorum. O da sıkıştırdığım anda fazla randıman almıyor.
Evet.
Ama serbest serbest 40 tane yaparsam süper ekmek oluyor.
Rahat rahat alır.
Çok rahat oluyor.
25 dakikada yenmeye hazır olur.
Yenmek 25 dakika. Bu doğal ekmek yapıyoruz bugün. Yarım saat sonra yiyebilirsin. Yenmez mi şu ekmek? Yenmez mi? Emek çekiyoruz. Müşteriye hizmet.
Evet, Mehmet amcam pazarda ekmek de satıyor.
Evet.
Kızılağaç pazarı, Bodrum pazarı, başka pazara gidiyor musun Mehmet amca?
Yok, gitmiyorum. İki pazar yetiyor bana. Evden alıp gidiyorlar zaten.
Ha, İsteyen de evinden alabilir. Sana ulaşırsa bize ekmek gönder dedi mi hemen fırını yakarım diyorsun yani.
Alabiliyor yani. Evet. Evet. Isıcak ısıcak. Evelallah. Severim ben ya. Çalışmayı severim.
Evet, ekmeklerimiz bitti.
15 yaşında başladım ben bu çiftçiliğe başlayalı.
Maşallah, maşallah.
Yine de Allah'ıma şükür.
Allah'a şükür.
Allah'ımıza şükür. Allah'tan sağlık istiyoruz. Abi şu odun ekmeğinde yenmez mi ya? Şu odun ekmeği yenmez mi?
Of. Yapan da yok artık Mehmet amca ya.
Tamam ya. Sen yeter ki iste. Şimdi pişmeye hazır.
Şimdi evet, pişmesini bekleyeceğiz 25 dakika, yarım saat.
Heh.
Evet, 25 dakika sonra ekmeklerimiz oldu Mehmet amca, değil mi?
Şöyle bir içini göster bakayım.
Göstereyim. Sen koy onları bir. 25 dakika sonra ekmeklerimizin durumu. Of, nasıl kızarmış ama Mehmet amca.
Aa, kızarmaz mı abi ya? Şu odun közünü görmüyor musun sen? Odun közünü görmüyor musun sen? Of of of, yenmez bu, yenmez.
Bunu serelim abi.
Şöyle şöyle şöyle. Ha maşallah maşallah. Abi bildiğin. Emre şunları diz hadi oğlum.
Babacım tamam. Sıcak ekmekleri arkadaşlar.
Ben de. Tazecik fırın ekmeklerimiz.
Bak çiftli getirsen, çiftli getirsen gözüm.
Canım.
Çiftli getir yandan beri. Of. Ha.
Kendi buğdayımızla, kendi unumuzla yaptığımız doğal, organik fırın ekmeklerimiz.
Ekmeklerimiz.
Şimdi bunlar çıktıktan sonra yenilerini...
Kesmet atacağız.
Evet. Mehmet amcam peksimet de yapıyor.
Tam buğday, ekşi maya kesmetlerimiz.
Koca Yörüklere buradan selam. Muğla Bodrum Yalı Çiftlik.
Mehmet amcam 35 senedir bu işi yapıyor.
Evet.
İnşallah daha uzun zamanlar yapar.
Allah ömür verdik bize.
Biz de ekmeğini yeriz.
Allah ömürler verirse Allah başımızdan eksik etmesin babamızla anamızı.
Maşallah maşallah.
Şuraya bak maşallah bak.
Mehmet amca, fırına koyduğun köz odun közü mü?
Evet. Pınar odunu.
Pinar odunu.
Pınar odunu çok güzel köz yapar. Meşe de yapar da pınar daha iyidir. Doğal. Kuruyan pınarlardan alıp geliyoruz. Yapıyoruz.
Şu yeşillikte, şu doğada.
Evet, yeşilliğimiz çok güzel.
Belki 15-20 sene sonra her yer ev olur, beton yığını olur bilmiyorum ama
Yok ben yapmam.
biz değil babacığım.
Ben yapmam.
Biz çocukluğumuzun hasını gördük, boş ver. Biz buralarda hep koyun güttük, ora bura koştuk, ettik.
Belki ileride babadan oğula geçer ekmekçilik, Emre de ekmek yapar.
Evet. Öğretiyoruz işte. İnşallah. Öğrenirse yapacak bu işi. Yürütecek.
O ummadık taş baş yararmış. Yapabilir.
Kediye bak.
Kedi bir şey sezdi herhalde.
Kediler fırın ekmek çıktı mı fırının tepesine oturuyorlar sıcak yere.
Evet. Küllerimizi de silkelim. Mis gibi de kokuyor.
Kokmaz mı ya?
Şu güzelliğe bakar mısın?